Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, ne var ne yok?
İçi boş.
Evet, olsun, bir fotoğraf alabilir miyiz abi? Bir fotoğraf alalım. Bebiş nerede efendim?
E, eşimle restoranda da otoparka gidip arabayı alacaktım, anahtarı unutmuşum ya. Anahtarı geri aldım.
Biraz konuşalım mı?
Ha?
İş. Bu babalık babalık.
Merhaba, nasılsınız?
Güzel gidiyor, merhaba. Sağ olun, siz?
Sağ olun, teşekkürler. Bebek, bebeğim, bebek yok şu an.
Ha bebek yok, boş gördüğün gibi. <laughs> Aynen öyle öyle denk geldi sizin şansınıza, yok ya. Eşimle restoranda oturuyorduk da ben e, arabayı alıp onları almak için dışarı çıktım, o yüzden araba boş.
Maşallah, anne, Allah analı babalı büyütsün diyelim.
Amin, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl babalık, nasıl gidiyor?
Abi güzel, gayet keyifli, gayet güzel.
Keyifli mi?
Yani bilmiyorum başınıza geldi mi? Dünyanın en güzel şeyi ya. Bir mucizeyi yaşıyoruz işte. Biraz yorucu tabii ki ilk zamanları.
Yorucu.
İlk bir ayı daha birinci ayı.
Uykusuz geceler.
Yani biraz ama çok da değil yani.
Yavaş yavaş millet kalkıyor.
Tatlı bir bebek. Sağ olsun bize izin veriyor, uyuyoruz yani. Bir yandan set var. Benim Erşan Kuneri'nin e, çekimleri devam ediyor. Öyle. Söyleyecek bir şey yok.
Eşinize yardımcı olabiliyor musunuz? Bazı babalar çok hani böyle istemezler.
Oluyorum, oluyorum. Elimden geleni yapıyorum valla.
Ama mama yedim, alt değiştirme falan işleri olsun.
Hı hı.
Yap, elinizden geliyor mu böyle şeyler?
Yapıyorum, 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 yapıyorum abi, yapıyorum.
Hayat müşterek değil mi?
Aynen öyle abi, yapacak.
<laughs> Yapmak lazım böyle şeyleri.
Aynen. Güzel de bir şey, eğlenceli bir şey yani. Allah isteyen herkese versin inşallah.
Amin, ne güzel.
Tamam.
Onun harici nasıl gidiyor?
Abi güzel.
Oyunculuk, projeler.
Devam abi işte, çalışıyoruz, ekmek parası biliyorsun. Mecbur, işimiz var. Öyle.
Geçtiğimiz aylarda da bir e, paylaşım olmuştu Nesrin Cevahser'den. Siz de açıklama yaptınız gerçi ama biraz
Çok üzerine yok abi, üzerine konuşacak bir şey yok ya onun.
Görmüşken yine de sizi bir soralım çok da.
Vallahi.
Biraz fazla mı büyütüldü diyorsunuz?
Ee, yani evet, gerek gerek olmayan bir konu var.
Hani
Üzerine konuşmaya da gerek yok. Sağ olun. Görüşürüz abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Aynen, sağ olun.